Ortalık yangın yeri, hiç gören yok. Feryat arşa yükseldi, hiç duyan yok. Ortalık yangın yeri, hiç gören yok. Feryat arşa yükseldi, hiç duyan yok. Oysa bir yürek hep aynı atıyor. Vatanım
Sadece bugünü değil, yarını da inşa edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki kadın varsa umut vardır.
Ayrıca on beş yıl Kadın Kolları Başkanlığı yapmış bir annenin oğluyum. Dolayısıyla sizlerin neler yaşadığını sahada hangi duygularla vatan millet için nasıl çalıştığınızı en az sizin kadar bilenlerden birisiyim.
Burada olduğunuz için öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Değerli İl Başkanımın, Genel İdare Kurulu üyemizi ve burada bu faaliyette emeği geçen, başta Tuğba Başkanım olmak üzere ilk bölge toplantımıza ev sahipliği yapan bütün Mersin Teşkilatı'nı canı gönülden kutluyor ve saygı sevgiyle selamlıyorum.
Yalnız yaşayan yaşlılar ve yoksulluk dahil çoklu dezavantaja sahip yaşlılar için Mutlu Yaşam Merkezleri kurulacak, onların mümkün olan ölçüde evinden ve sosyal çevresinden ayrılmadan beslenme, barınma, sağlık ve temizlik hizmetleri periyodik olarak yürütülecektir.
Herkes sustu, bir ses isyan ediyor. Hakkı hakikati yüzlerine vuruyor. Dervişoğlu, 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 Dervişoğlu. Bu zinciri kıracak Dervişoğlu.